Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead'in hikaye modunu oynuyoruz. Yanımda Okan ve Ali, ilk bölüm çekiyoruz. Selamlar Okan, selamlar Ali.
Evet, ben Okan.
Selamlar arkadaşlar, Ali ben.
Evet, başlayalım abi hemen.
Evet arkadaşlar, bugün Left 4 Dead'in hikaye modundaki ilk bölümü
Başlayalım abi.
Şimdi iki tabanca, bir tane de şey alalım, yardım.
çekiyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Gel abi.
Yani başlangıç için bu arada çift tabanca yapabiliyorsunuz, onu unutmayın.
Yaptım yaptım.
Sarka. Aa beyler.
Okan yardır bakayım.
Oğlum bu kadar hızlı aksiyona girişeceğimiz hiç
Evet.
<laughs>
aklıma gelmezdi.
Açtığımız gibi yani. Eski oyun ya.
Abi eski ama bence en güzel zombi oyunu. Çok iyi.
Yani sayılır.
Bu arada buradaki özel kıyafet giydiğin zaman zombilerden bir şeyler düşebiliyor.
Beyler beyler beyler.
Ali sağ tıkladı bu arada, vuruyorsun söyleyeyim.
Aynen, saatte zombileri ittiriyorsun.
Beyler burası çok fena.
Hasar veriyor mu? İki defa arda arda vursam verir herhalde.
Wow.
Yani nereden gidiyoruz? Okan yolu buldun mu?
Ya, şuralarda bir
Oo boomer. Heh.
muhtemelen güzel şeyler vardır.
Oo beyler beyler beyler.
Aa.
Jockey jockey jockey.
Allah Ali'yi kaptı götürüyor Jockey.
Beyler gidiyorum.
Dur dur, geldik geldik. Burada yerde bir şey var mı?
Şöyle yardıralım. Okan gel abi, geride durma fazla.
Bir dakika.
Okan'ın eşyası çıkması bittiyse gelecek.
Abi eşya önemli.
Beğendiğin bir şey var mı kardeşim, bulalım mı?
Pala vardım da.
Ben niye bulamıyorum eşya ya?
Okan gir abi önden. Gir. Geride sol yap. Gerideki soldaki camdan geç.
Aha.
Reloading.
Ay adam var.
Reloading.
Deagle maraz alır.
Sesler iyi bu arada.
Çok güzel ya. Şey konuşmalar güzel yani. Sesleri güzel.
Aynen.
Birazcık geri yürü abi.
Orada bir tane şey olması lazım ya. Ah, bomba.
Alarmlı bomba alalım bakalım.
Gel buradan devam ediyoruz. Gel gel.
Oo, biraz korkutucu. Ali bekle, kapıyı açalım gel. Ta gel. Açıyorum Ali. Burada arkasında biri var bak.
Aç abi, yardır yardır yardır.
Ben heal basıyorum bir dakika.
Allah'ım sen bize yardım et.
Benim canım neden bu kadar düştüyse artık.
Aa, basma basma basma. Basma. Şimdi gerek yok
Bastım.
Abicim
kanka ne ya. O kadar cana gerek yok ki.
60'tı canım oğlum. 60'tı canım.
Ha.
Ben de siz full can görünüyorsunuz bu arada. Siz full müsünüz?
şey takımın tankı abi.
Adrenalin var.
Takımın tankı.
Ben önden gidip tanklıyorum aynen. Reloading. Çok güzel ya.
Tank.
Ta arkanda.
Arkadaşlar bu arada kusmukları alın abi. Kusmukları alın.
Nerede onlar? Nasıl alınıyor?
Eyle.
Bu çok iyi.
Aynen öyle, zombiler herkes şey yapıyor. Oh, çek çek çek.
Oha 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 oha.
Aa.
Abi şöyle merdivenlerden bir yardıralım hızlıca.
Uy. Go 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 go.
Abi var ya bu arada
Abi nasıl ıskalıyorum ya? Şaka mı bu?
kanka senin neyin yok.
Burası yeri fena ya.
Bir şey denedim abi. Smoke denedim.
Bakalım ne olacak.
Evet.
Beyler arkaya bakıyor musunuz?
Oo.
Bak abi.
Oo.
Ben burayı görmedim.
Oo.
Arkadan gelmiyor çünkü yanıyor yani.
<laughs> Oo, buradalar Ali. Öldür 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 öldür.
Arda Okan değil.
Ne tabanca?
Magnum.
Magnum. Vay be.
Bendeki Magnum.
Abi o var ya bak.
Magnum mu? Deagle, Deagle ya. Burada yakında bir sürü var.
Magnum lan elindeki.
Bendeki Magnum.
Aslında var ya. Abi gel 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 gel. Gel abi.
Magnum şey yani. Evet, delen bir silah. Dürbünsüz abi.
Aa, burada şey var. Bak bunu alın abi, bu elektroşok. Ali bu sende kalsın kanka ya da ta sende.
Bende şey var, kit var ya, gerek yok. Ya arkadaşlar bu arada tank olabilir, haberiniz olsun.
Sallanıyoruz. Sallanıyoruz. Aa, burada bir şeyler var.
Bakın sallanıyorsak haberiniz olsun. Tank geliyor demektir.
Go. Aa, ağrı kesici içinde değişik bir hale bürünüyorum. Bitti abi, gel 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 gel.
İlerleyelim. Burada şey var.
Gel abi, gel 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 gel.
Devam devam devam. Gel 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 gel. Hemen E'ye basalım.
Kapat abi.
Reloading.
Benim klostrofobim var, çıkartın.
Ta silahının bir tanesini at lan.
Abi.
Bende silah yok. <laughs>
Atılmıyor ki. Bak eğer çift silah yere atarsan tek silah olarak düşüyor bu arada Okan. Elindeki ama çift silah gidiyor.
Aha aha.
Aa, bir şey oldu.
Rachel'a şey ver diyor. Ağrı kesici adrenalin vermiyor lan.
Aha. Oo, karanlık oldu.
Kimde kusmuk var? Kimde kusmuk var?
Ben de bilmiyorum. Bir şey var ama kusur mu bilmiyorum.
Ali zombi sürüsünü harekete geçirdi.
Ben mi? Ne yaptım oğlum?
Evet. Oo. Of, şuraya bak. Bu ne oğlum?
Oh, The Walking Dead.
Toplanıyoruz.
Tamam.
Oğlum bu ne lan? Abi çok efsane.
Silahınızı aldınız mı yerden?
Aldık da.
Yerde. Ben de silah, ben almadım silah. Nerede?
Al kanka hemen yerde.
Ha, yere bak, yere bak.
Maviyle gösteriyor zaten.
Tamam aldım.
Görüntü çok şey değil mi böyle ateşli?
Evet fazla gerçek gibi böyle.
Abi aynen aynen.
Gerçek gibi değil de değişik yani.
Arkadaşlar şurada pompalı falan var. Lazım olan var mı? Bak tabanca da var burada.
Yok benim var silah.
Sağlık var Ali. Sağlık kiti var.
Aldım. Ama defibrilatörüm düştü Okan.
Pompalı var.
O yüzden ben defibrilatörü aldım.
Ha, önemli kanka.
Ben defibrilatörü aldım ben.
Hayır, hayır. Defibrilatör ne biliyor musunuz? Arkadaşlar öldükten sonra aynen.
Ölüyü canlandırıyor.
Ama kimse ölmez ki burada.
Nereden gidiyoruz?
Gelin gelin. Abi buradan galiba.
Lazım olabilir, kalsın.
Bakayım. Aynen aynen bak zombiler buradaysa buradandır kardeşim.
Artık ben ölürsem de anla ki beyler.
Ha.
Defibrilatör.
Anlar öyle. Sen ölmeden yere at kanka onu.
Burada var abi. İnşallah her yerden çıkıyor. Tankları değil abi.
Oha oha lan lan. Tutun, koruyun beni.
Ha, Hunter yakaladı.
Virtual. Ne var abi burada? Burada da bir defibrilatör var. Gel abi öyle. Abi gel.
Aa, çok duman anneciğim, çok duman.
Daha güzel bir yere gidersek güzel olabilir.
İki tane değişik var orada bak, pembe böyle parlıyorlar.
Şöyle bir delik attım oraya.
Onlar şey kanka, biz ilaç atıyoruz ya.
Yok miydi?
Ha, ilaç attık ya onun etkisinde olanlar.
Ha.
Burada da şey buldum. Güzel abi. Her yerde var.
Nereye geldik lan?
Allah!
Buradan bir yere gidecek gibiyiz ama değil.
Şurada yer var bak. Gel gel.
Reloading.
Zombilerin çıktığı yeri takip edin abi.
Bana vurmayın lan arkadan. Oo.
Buldum buldum çıkış gel.
Güzel.
Yargıla bakayım abicim. Yargılıyorsun kardeşim. Bak aynen.
Aha.
Al Boomer.
Sığınağa girin diyor abi. İlk bölümü tamamladık herhalde.
Almıyorum arkadaşlar.
Gir abi. Hop hemen.
Şer kalsın.
Oo.
Burada kitler var. Herkes kendi canını bir doldursun.
Rochelle gel, Rochelle gel. Kapattım abi. Bitti.
Aynen. Şimdi sonraki bölüme geçiyoruz.
Vay be.
Hızlı bir şekilde.
En çok öldüren Taha. Sonra abi nasıl bota karşı yeniliyoruz ya?
<laughs> Abi bak Rachel'ın mükemmel bir KDA'sı var.
Ama <clears throat> enfekte öldüren de Ali en çok.
Aynen. Elinin gözünden özeller kaçmamış.
Yakın dövüş savaşçısı abi. Nasıl ya? O kadar şey yaptım, çalıştırdım motoru. 4 tane mi öldürmüşüm?
Oğlum sen dokunmadın ki. Dokunmadın. Vallahi bak diyorum Okan, sen dokunmadın.
Hadi bakalım.
Bak en fazla enfekteyle 94 abiniz King.
Aa dur. Bu sağlık kitini kullanalım Ali. Oradan sağlık kiti alalım. Sende yok gerçi sağlık kiti.
Selamun aleyküm. <gasps> Kapat kapat kapat. Arkadaşlar şurada şöyle topladım.
O zaman ben defibrilatörü yere bırakayım. Sağlık kitini alayım. Ondan sonra
Aynen.
Al al.
kullanayım.
Sağ abi.
Aynen aynen.
Ve bu arada az önce birisi bana bir sıktı. Şaftım kaydı lan.
Ben yanlışlıkla sıktım.
Elim kaydı.
Yanlışlıkla, özür dilerim.
Allah helal olsun ya. Zombiler arası tehlike değil abi.
<laughs> Asıl tehlike Ali
Kendi kendimizi öldürmezsek sıkıntı yok.
Aynen. Tehlike takım arkadaşlar.
Şuna bir tane daha vurayım. <laughs> Çok iyi.
Gel sağ klik de öldürelim. Gel gel. İşkence. Lan. Beyler charger var.
Ta ölme.
Başlayalım artık. Değil mi? Ben geliyorum.
Taşıyoruz abi. Yürü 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 yürü. Gel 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 gel.
Ananı satayım. Çık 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 çık.
Yakın dövüş silahı mı alayım?
Güzel enfekte oğlum. Bunun üzerine fazla durmuyoruz arkadaşlar.
Asitten uzak durmaya çalışın. Tamam.
Çünkü kötüdür arkadaşlar.
Lan lan lan.
Arkadaşlar ölüyoruz. Başaramadık abi. Bu nasıl zombiler ya?
Toplan abi, toplan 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 toplan.
Kullanıyoruz.
Ne oluyor burada?
Kanka
Gel smoke attılar.
birbirlerini öldürüyorlar. İlaç, zehirli ilaç atıyoruz biz bunlara.
Yani.
Tamam.
Reloading.
Arkadaşlar zombiler akıyor. Gel gel gel. Beyler şimdi size çok güzel bir soru geliyor.
Tamam.
Hazır mısınız? Kaan. Hazır mısın? Bak bu soru sana.
Heh. Aa burada güzel silah var.
Bu enfekte olayı gerçek oldu.
Bu ne?
Dünyada zombiler var kardeşim.
Aa.
Ne yaparsın? Planın ne? Bana bunu söyle.
Evet kardeşim, cevabı bekliyorum Okan.
Valla.
Abi benim defibri gitti abi. Bu cephane bilmem bir şey aldım.
Burada var. Aa, cephaneyi koy yere kanka. Cephaneyi, aa dur ben bunu yere koyayım dur. Dur bekle. Bunu koyalım kanka, bu yanıcı cephane de alın hepiniz. Gel gel gel. Yanıcı cephane alın abi.
O yancı mı var? Güzel.
Milleti yakalım. Al ta sen de.
Milleti yakalım. Yakıyorsunuz aga.
Yanıyorsun Fuat abi.
Okan cevap abi, cevap verin.
Gel abi. Ha.
Tekrar sor bakayım soruyu.
Tek başıma mıyız ta bu arada?
İstersen tabii team yaparsın birileriyle.
Ananı.
Ben varım yetmez mi abi?
Allah belanı.
Oo.
Ali sen ne yapardın? Kardeşim ben ilk gün zombiler fazla da olmasın diye.
Aa, charger charger charger.
Kardeşim.
Abi o kadar ben vurdum. Son vuruşu Ali yaptı. Yani bir şey demiyorum.
Özel enfekte var.
Oo.
KS bro.
Bitti mi şimdi yanıcı mühimmat?
Bu arada yanıcı yapan
Abi 50 tane miydi ya? Ben de fazla bir şey zannettim.
oğlum ne bekliyorsun sen de Okan?
Yani ben tüm mermiler olsun falan olacak falan zannediyordum.
<laughs> Yok lan o kadar da değil oğlum.
Koş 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 koş.
Nereden bak.
Onlara sıkmasanıza kanka. Patlayacak zaten onlar.
Ya oğlum birisi şuralardan bir yerlerden bir anırıyor ama.
Dur. Çıkın oradan abi, çık çık çık.
Gelin abi.
Dur.
Bak. Bam bam bam.
Oo. Lan bizim adamı çekiyor lan.
Abiciğim kurtarın bizim adamı.
Ha, kurtardım. Kurtardım. Gel abi buraya çık abi.
Reloading.
Cidden benim saat lan.
Şuraya çıkın abi. Buraya çıkın. Ali arkanda vardı. Tamam. Oo, beni yakaladı lan. Lan lan.
<laughs> Hunter sesi miydi o ve Okan'ın son hali.
Aa, çok korktum.
Ah. Abi ben Yasuo oldum, açın yolu.
Bugün dükkana bir çocuk geldi abi.
Samuray
Diyor ki abi LoL oynuyor musun dedi. Oynuyorum dedim. Diyor ki Yasuo mu oynuyorsun?
Ya ölüyorum ya. <laughs> Onun...
Aynen kardeşim deseydin. 10 IQ'm demenin farklı yolları.
Aynen. Onay benim başka yolu.
Aynen dedim, Yasuo oynuyorum. Ailemi sevmiyorum, Yasuo oynuyorum.
<laughs> Ailem bilgisayar oynamama kızıyor, Yasuo oynuyorum. <laughs>
Evet harikayız abi.
Dur abi bak burada sağlık kitim var, yok. Şimdi hemen bir şey kullanalım abi. Kullan bunu. Hop, bir tane de bundan al. Mermi al. Ben AWP'yi seviyorum.
Ah.
AWP güzel oluyor.
İler gelin yolu buldum galiba.
I got a boo.
Ne oldu lan?
Kral öldürdü.
Ta bayağı ilerlemiş.
Ya aşağıdayım.
Tarih ya.
Ta senin
Ya
Uy.
canın farklı görünüyor.
ilerleyemedim.
Azaldı herhalde canın. Bunlar burada bekliyorlar şaka gibi.
Oha.
Beyler.
Beyler Charger abi size var ya, size sıkmaya emanet etmeyeceğim.
Ben kardeşim ben dürbünlüyüm. Uzaktan sıkarım ben.
<laughs> Kardeşim işte yakına giren adamın 9 canı oluyor işte arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu ne abi? Evet. Onunu satayım. Oy.
Şurada şey var. Aldım aldım.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Okan var ya bütün hunter'lar sende aga, fark ettin değil mi?
Uf. Vallahi ya. Kardeşim anlamadım ki ya. Dur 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 dur.
Biz geçmiş kardeşim.
Ta bekle bekle gel gel bırak bırak dur gitme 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 dur. Dur şimdi burası dolacak birazdan.
Tamam.
Bu şeyi atacağım yere onu patlatacaksınız tamam mı?
Burada senin testereyi çalıştırabiliyorsun onunla, biliyorsun değil mi? Benzin dolduruyorsun.
Oo AKK aşağı atsaymışız.
Ay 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 ay.
<clears throat> Ta aşağı niye indin lan? Buradan vuruyorduk ne güzel.
Oğlum atladım, sen önüme ateş attığın için kardeşim yanmamak için atladım.
<laughs>
Oha silah deposu. Okan bak bak burada otomatik av tüfekleri de varmış gel.
Oo gel gel gel. Oo keleş var.
Keleş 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 keleş.
Oo Scar değil mi bu? Ya bunu sevmiyorum ya.
Beyler can kitleri var. Gel bir tane daha var.
Keleş de çok şey.
Bak bak dürbünlü dürbün gel.
Bu çok güzel. Bu dürbünün efsane. Abi lazer var. Gel gel gel.
Nerede nerede nerede?
Burada gel benim olduğum yerde gel tamam. Lazer almışsın oğlum zaten sen.
Ha doğru doğru. Aa beyler gel kapıyı açmışız gel.
Aa dur bir sağlık kiti kullanalım. Ali sağlık kitin var mı senin?
Hiç kullanmayın bak canınız.
Yok kanka.
Ali sen kullan. Gel buradaki var.
Refrijeratör var.
Bunu kullan ondan sonra reflektörü al eline. Burada var bir tane.
Bu mu sağlık kitabı?
Gel gel burada var bir tane. Gel benim yanıma gel. Benim yanıma gel.
Bu ne lan tabancalara bak sudan ucuz. Şimdi kullanın onları.
Healing.
Ha, o ne öyle? Kanka gel gel ünlem var gel.
Tamam. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Dur hangisini alsam ya?
Burada dükkanın kapısını açacağız gel.
Bu ne arkadaşlar?
Bunlar hepsi aynı mı?
Lazer nişangah geliştirmesi. Vay be.
Başka tabanca yok mu ya?
Aga be.
Sadece bir tane çeşit tabanca var. Her neyse ilerleyelim.
Kanka al E'ye bas bir daha alabiliyorsun buradan iki çeşit.
Ya ikili aldım da. Dur bekleyin ben bir uzaktan.
Deagle'la normal tutamıyorsun. Deagle'la normal tutamıyorsun.
Dur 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 dur. Burası çok sakin değil mi?
Şimdi abi. Kanka bak. Sakinliğin arkasında her zaman bir coşturma var.
Ali atlama kanka öyle.
Ne yapıyoruz abi?
Oo.
Ne yapıyoruz? Bakayım o ne? Hunter mı lan o?
Sakin yerlerden korkacaksın Johnny.
Mağaza kapısını açıyor. Ali bu görevi sen yapar mısın?
Niye?
<laughs> Ne bileyim sanki.
Bu onurlu görevi kim layık olmak ister?
Aa buraya aa dur lan.
Ha yandık.
Dur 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 nereye atalım? Ba ba ba.
Kanka bu ne?
Kapına var.
Kolayı al diyor. Kanka, kolayı al diyor. Tamam ben kola alacağım. Tamam. Geliyorum geliyorum.
Geldim. Ne yapıyoruz?
Kanka şimdi mağazanın içinden bir tane kola almamı söyledi. Aldım ben onu geliyorum.
Lan lan lan.
Beni koruyun. Silah tutamıyorum bak. Silah tutamıyorum. Koruyun beni.
Ta. Koruyorum da.
Koş. Ali yukarı çık Ali.
Nereden çıkacağım?
Bilmiyorum kanka, bir yerden çık.
Beyler ben uçtum, ben uçtum, ben uçtum. Kestirmeleri buldum. Var ya tam bir tarzı adamım.
Aa! Aa beni çekti. Lan bana yardım edin. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum Ali. Rachel kurtar.
Neredesin lan? Göremiyorum.
Oğlum lan ölüyorum lan.
Lan bana da...
Neredesin? Oğlum dile de tutmuyorum. Lan dil gitmiyor.
Oğlum. Tamam bıraksana oğlum elindekini, beni kurtar.
Allah ulan kurtaramadık ya. Okan'a yazık oldu aga.
Aga be. Ali sen niye git uzaktasın?
Lan neredesin? Defibrilatörüm var.
Ya ta kaldırıyor, sıkıntı yok.
Oğlum adam bayıldı bayıldı öldürmedi.
Aa, taş fırlattı kafama. Bu ne?
Tank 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 tank. Şurada tank taş ve araba taş.
Beyler beyler beyler. Oo, tekim burada, öldüm. Ben de öldüm.
Dur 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 dur.
Defibri bende mi öldüm?
Ne lan? O ne lan? Sıkın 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 sıkın.
Oha ya, nasıl ölüyoruz ya?
Kayıtta kayıtta Okan kayıtta lan ADC'nin oynadığını göster bize.
Dur kaldırıyorum.
Bir Rachel da devirdi tank harika.
Abi şuraya bak ya. Aa geliyor geliyor, bir tane daha geliyor, dur.
Değildir lan o.
Dur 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 dur, deli deli deli. Nerede? Oğlum burada görünüyordu daha demin. Aa.
Ha?
Tamam.
Aa özel geçmiş. Aa beyler gel gel.
Helal.
Kırılmış kırılmış burası. Devam edelim.
Dur bekle, şeyi kullanalım.
Pillleri alalım. Oy, ne oldu şimdi buna?
<clears throat>
Bayağı iyiyiz ha.
I swear to God, Cedar better be in that mall.
Devam ki.
Devam ki.
Şöyle şuraları şuraları hemen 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 temizleyin temizleyin. Çok, çok güzel abi. Saatli bombalardan da
Lan lan lan.
Infected mi lan bunlar? Koronalılar.
Abi şundan al ya.
Okan devam devam abi. Bak sen çok lootlamaya başladın ha buraları.
Lootlama değil oğlum ya. Ah lan. Lan ta ya.
Yok aga.
Zombi aa, bana şey geliyor.
Ali dur. Kurtardık Ali seni.
Abi. Ne lan Charger mı? Beyler Charger gidiyor. Çocuk eğimini alamadı.
Dur bekle. Ta bizim yanımıza gel.
Aga sakin yanınızdayım ya.
Mermi bitiyor beyler.
Gel gel bak bölüm burada bitiyor beyler. Bölüm burada bitiyor. Gelin. İş yapmak için harika bir yer. Koş.
Koş koş koş.
Benim beyni patlayacak.
Reloading.
Devam ki.
Gir abi, gir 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 gir.
Abi gel. Koşan zombileri Okan sandım lan.
Gelsenize lan.
Koş Rachel.
Gel abi, gel abi.
Var Rachel.
Ben arkada mücadele ediyorum arkadaşlar.
Sen
I can.
Oo.
Siz de takılın böyle işte, gezin burada.
Abi
Herkes geldi mi?
Mermi, mermi, mermi.
gel gel.
Oh,
Can yok mu can ya?
Abi tamam, bitti.
Bitti mi? Oh be, canım çok az.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Left 4 Dead'in ilk bölümünün sonuna geldik.
Oha, bot benden fazla vurdu.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Aynen abi. Bot tank
Kanalımıza
Bot benden fazla vurmuş.
katili.
Yorumsuz. Yorumsuz. Yorumsuz.
Tanka en çok vuran ikinci bot abi.
yorum.
Nice. Her neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abi bayağı iyi.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Abone olmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Bir dahaki bölümde 3. bölümden devam edeceğiz.
Evacuation center. I'm already sick of this.
Görüşmek üzere.